Türkiye'nin ekonomik kalkınmasına öncülük eden iş insanlarından biri olmanın ötesinde eğitime, çevreye, sanata ve uluslararası ilişkilere büyük katkılar sunan bir vizyoner. Ali Nihat Gökyiğit yalnızca başarılı bir mühendis ve girişimci olarak değil, aynı zamanda Türkiye'nin dünyaya açılmasında kilit rol oynayan bir isim olarak tarihe geçti. Tekfen Holding'in kurucularından biri olarak ülkeye dev projeler kazandırırken Tema Vakfı ile çevre bilincini yaygınlaştırdı. Uluslararası öğrenci organizasyonlarından ticaret konseylerine kadar pek çok alanda sorumluluk üstlenerek sınırları aşan bir etki yarattı. Onun hayatı, iş dünyasının toplumsal gelişimine nasıl yön verebileceğinin en güçlü örneklerinden biri. Hadi hayatına göz atalım. Ali Nihat Gökyiğit yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte Artvin'de dünyaya geldi. Ailesi Artvin'in Gogitoğulları adıyla anılan köklü ailelerden birine mensup olan Gökyiğit, ilkokul ve ortaokulu Artvin'de bitirdikten sonra ailesi tarafından lise eğitimi için İstanbul'da Robert Koleji'ne gönderildi. Gökyiğit daha sonra birlikte Tekfen'i kuracağı Feyyaz Berker'le Robert Koleji'nde tanıştı. Çalışkan bir öğrenci olan Gökyiğit'in amacı amcaları gibi mühendis olmaktı. Bu nedenle liseyi bitirdikten sonra Robert Koleji'nin İnşaat Mühendisliği Fakültesine yazıldı. bin dokuz yüz kırk altı yılında Robert Koleji'nden mezun olduktan sonra yüksek öğrenimi için A B D'ye giden Gökyiğit, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Michigan Üniversitesi'nde yüksek inşaat mühendisi olarak mezun olup ilk iş tecrübesini Amerika Birleşik Devletleri'nde edindi ve bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yurda döndü. Askerliğinin ardından Türkiye'de inşa edilen NATO Havaalanı'ndan sorumlu bir konsorsiyumda mühendis olarak Balıkesir, Eskişehir, Adana ve Ankara'daki havaalanı inşaatlarında görev alan Gökyiğit, bin dokuz yüz elli üç yılında Bayındırlık Bakanlığı bünyesine geçerek Konya Havaalanı inşaatının kontrol amirliğini üstlendi. Hem özel sektörde hem de devlet görevinde deneyim edinen Gökyiğit, kendisi gibi Bayındırlık Bakanlığı'nda görev yapan Feyyaz Berker ve Necati Akçağlılarla birlikte bin dokuz yüz elli altı yılında bugünkü Tekfen'in temelini oluşturan Feyyaz Nihat Necati Müşavirlik Mühendislik şirketini kurdu. Başlangıçta sadece mühendislik müşavirlik hizmetleri veren şirket, Tekfen İnşaat'ın kurulmasıyla müteahhitlik sektörüne de girdi. Üç ortak arasındaki uyumlu birliktelik sonraki yıllarda Tekfen İnşaat'ın hızla büyüyerek Türkiye'nin önde gelen müteahhitlik şirketlerinden biri haline gelmesini sağladı. Şirket, inşaat işlerinin yanı sıra bin dokuz yüz altmış dört yılında Tekfen Ampul Fabrikası'nın kurulmasıyla sanayi sektörüne de girdi. Bu yatırımı sonraki yıllarda Mis Süt, Toros Tarım gibi başka sanayi yatırımları da izledi. Tekfen, Tekfen Diş Ticaret ile ihracat, Tekfen Bank ile bankacılık, Belperi ve Makro ile parakende, Akmerkez ve Tekfen Emlak ile gayrimenkul geliştirme gibi alanlarda büyüyerek Türkiye'nin önde gelen toplumlarından biri oldu.
Ali Nihat Gökyiğit, özel sektörün ülke sorunlarının çözümüne katkı sağlaması gerektiğine inanarak bin dokuz yüz altmış dokuz iki bin dört yılları arasında AIESEC Türkiye Başkanlığı'nı yaptı. bin dokuz yüz yetmiş birde TÜSİAD'ın kurucuları arasında yer aldı ve bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen yedide de yönetim kurulu üyesi olarak görev aldı. Türkiye'nin dünyaya açılmasına önemli rol oynayan DEİK'in kuruluşunda yer alarak bin dokuz yüz seksen sekiz iki bin beş yıllarında yönetim kurulunda bulundu ve Türk B D T T İş Konseyi'nin kurucu başkanlığını yaptı. Türk dünyasıyla köprüler kurarak Aksakal unvanını aldı. Gürcistan ve Kazakistan Fahri Konsolosu olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksan ikide Karadeniz Ekonomik İşbirliği Konseyi'ni kurarak Türkiye'yi temsil etti. bin dokuz yüz doksan beşte İstanbul'da düzenlenen İki Denizin Öyküsü Enerji Konferansı'nın kuruculuğunu üstlendi. Tekfen Filarmoni Orkestrası'nın temellerini atarak kültür sanat alanında da önemli katkılar sundu. Yoksulluktan kurtulmak için üretim şart. Çünkü yoksulluk da doğa üzerinde baskı yapar. Ama üretimin doğaya dost olması da çok önemli. Sadece ekonomiyle değil, ekoekonomi konseptine sarılmamız lazım. Yani ekolojiyi ihmal eden bir ekonomi değil, ekolojiyi merkeze alan ve ekonomiyi onun etrafında geliştiren bir dünyaya ihtiyacımız var. Çünkü doğaya dost olmaya mecburuz diyen Ali Nihat Gökyiğit, çevre çalışmaları nedeniyle Yaprak Dede lakabıyla tanınması sağlandı. Dünyaya bakışını, sosyal sorumluluk ve sürdürülebilirlik ilkelerini iş hayatım ve girişimlerimin hep ayrılmaz bir parçası olarak gördüm. Sorunlar karşısında başkalarını suçlamak yerine ben ne yapabilirim diye kendimi sorgulamayı tercih ettim şeklinde özetleyen Gökyiğit, bin dokuz yüz doksan iki yılında Hayrettin Karaca ile birlikte Tema Vakfı'nı kurarak bir sevda olarak nitelendirildiği çevre çalışmalarına başladı. bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da bugün yılda beş yüz bin ziyaretçi sayısına ulaşan eşinin anısına Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi'nin kuruluşuna başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çevre konusundaki çalışmalarını hem sürdürülebilir kılmak hem de kurumsallaştırmak için Ali Nihat Gökyiğit Vakfı'nı kurdu. Kırsal kalkınma, biyolojik çeşitliliği koruma ve botanik alanlarda sayısız projelere destek veren A N G Vakfı'nı iki bin beş yılında Türkiye'nin ilk endüstriyel ağaç tarımı girişimi olan ENAT izledi. Gökyiğit, iki bin yedi yılında ise yeşil bina kavramını Türkiye ile tanıştıran Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği'ne öncülük ederek kuruluşunda yer aldı. Ali Nihat Gökyiğit, Cumhurbaşkanlığı tarafından Devlet Üstün Hizmet Madalyası, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Üstün Hizmet Ödülü, Japon Hükümeti tarafından Altın Işıklar, Yükselen Güneş Nişanı ve Boyunbağı ve Galatasaray Çevre Ödülü ile onurlandırıldı. Bugüne kadar daha birçok ödülün yanı sıra Boğaziçi ve Çukurova Üniversitelerinde Fahri Doktor, Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde Onursal Doktor unvanlarına layık görülen Gökyiğit, bu kadar çok işi bir hayata nasıl sığdırdığını soranlara sırrını doğa ve insan sevdası sözleriyle açıklıyordu.
Ali Nihat Gökyiğit, uzun ve dolu dolu geçen ömrünün ardından yirmi beş Ocak iki bin yirmi beşte aramızdan ayrıldı. Geride bıraktığı eserler, kurduğu kurumlar ve dokunduğu hayatlarla yalnızca iş dünyasına değil, çevre, eğitim ve kültür alanlarında da silinmez izler bıraktı. Onun vizyonu, doğaya duyduğu saygı ve topluma yaptığı katkılar geleceğe ilham olmaya devam edecek. Kendisine Allah'tan rahmet diliyor, saygı ve minnetle anıyoruz.